Sıfırdan Marmara serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Yörük köpek hadi.
Bugün envanter genişletme ve balıkçılık eventi var. Öncelikle envanter genişletmeye katılacağız. O yüzden vadiye geldim. Çünkü tek katılma şansım vadide. Burada arkadaşlar da çok fazla metin kesiyor ama nasıl yapacağım, nasıl edeceğim ben de bilmiyorum. Şöyle bir simyamızın süresini uzatalım %30 şekilde. Bu da zaten 23 saat 37 dakika neredeyse full oldu. Bereket versin diyelim. Hemen bir metin bulunca bakalım. Arkadaşlar şu şekilde bir bulamıyoruz artık. Çöle geldik. Çölde deneyeceğiz şansımızı. Metin kestik. Ruh taşı attı. Sanırım zengin oldum. Hani eskiden kıymetliydi ya. Arkadaşlar şöyle bir metin daha buldum. Bunu da bir patlatalım. Bakalım atacak mı? Atarsa çok güzel olur. Şöyle eldiveni çıkartayım. İdareli kullanmamız lazım. Taşımızı aldık. Beceri kitabımıza bakalım. Beceri kitabı sanırım şu. Çabukluk. Çöp. Şunu da atabiliriz. Ejderha taşı parçaları hala göremiyorum. Yerde var mı yok mu? Sanırım burada da yok. Şansımızı bir sonraki metine deneyelim. Evet, üçüncü metinimiz de patlamak üzere. Buralarda kimse takılmadığı için biz daha rahat bulabiliyoruz sanırım. Şöyle bir bakalım. Zehirli ok 5 para etmez. Envanter genişletmeyi yine göremiyorum. Arkadaşlar şöyle bir tane dayanıklılık metni patlattık. Evet, kurt atlayışı kadar kötü bir beceri kitabı daha olamaz. Şöyle bir şu taşlara, zırhlara bakalım. Envanter genişletmeyi yine göremiyorum, yine göremiyorum. Bari şöyle bir 3, 5, 10 tane, 25 tane yani 30-40 tane falan kassaydık iyi olurdu. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bir tane daha 50'lik metin bulduk. Onun da içinden geçiyorum. Combo sanatı düştü bu arada. Hala okuyamıyoruz. Onu iki yapamıyoruz. Şöyle bir bakalım patladıktan sonra. Ejderha taşı parçası görüyorum. Üçlü yelpazeyi alacağım. Büyülü çanı alacağım. Taşımızı alacağım. Gençler bir tane daha metin kestik. Bakalım şöyle bir bayağıdır bulamıyordum metin. Güçlü beden beceri kitabı. Hayırlı uğurlu olsun. Teyze onunla veririz bunu. Arkadaşlar yine bir metini kestim. Gümüş define sandığı düştü. Yine 4.5 em para getirdi. İnşallah bundan bari 10-15 <laughs> tane düşürürüz de gider kendimiz alırız envanter genişletmeyi, ne yapalım. Şöyle bir beceri kitabımıza da bakalım. Ejderha darbesi. Tırt. Şu şekilde bir tane daha metini patlatmış olduk. Bakalım buradan düşmüş mü? Şurayı bir kapatalım. Şöyle ejderha taşı parçaları bitti. Bunu boşa topladık. Bakıyorum şuradan şöyle bir. Ay onu alma. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Kavrama taşı yok. Envanter genişletme yine yok. Evet, bir metinin daha sonuna geldik. Şu şekilde kurnazlık taşı, beceri kitabı, çabukluk, çöp. Hayırlısı diyelim ya. Düşecek inşallah. Bir metnin daha sonuna geldim. Vursana oğlum ya. Gerizekalı. Beceri kitabı hamle. Bu da çöp. Bunu da at. Taşı al. Çöp. Başka hiçbir şey yok. Öf. Bir metinin daha sonuna geldim. Bunu da son kez göstereceğim metin olarak. Büyülü zırh beceri kitabı gelmiş. Taşımızı alalım.
Gerisi tırıvırı. Aslında şu bilinmeyen ilaçlar da para ediyor da 200-300k ediyor. O yüzden almak istemiyorum. Balıkçılık etkinliği an itibariyle başladı ve ben de katılmaya başladım. Hızlı hızlı burada bir balıkçılığımızı bir kasalım. Sandıklardan bakalım neler elde edeceğiz. Ben etkinlik sonunda tekrar sizlerle görüşeyim. Arkadaşlar şu şekilde 2000 tane yaptım. Hızlıca oynamam lazım ki hızlıca bitirelim çünkü zaman yetmeyebilir. Şimdi ben oynayayım. Sonucu beraber görelim. Evet arkadaşlar, şöyle etkinliğimize devam ederken elimizde kalanları şöyle bir açalım. Birazdan zaten yine çar getireceğim. Böyle bir çer çöpleri. Evet, 20 tane pelerin çıktı. Bereket versin. Şimdi ben bir devamını okuyayım. Küçükleri kendim açıyorum. Arkadaşlar şöyle 4 tane daha küçük geçti elimize. Açıyoruz. Bir efsun, 2 efsun. Harika oldu. Şuraya kullanacağız onları eventten sonra. Şimdilik şöyle bir kalsınlar elimizde. Bir arttırma 2 efsunumuz var. Ben loncadan bir XP başlayıp tekrar oynamaya devam edeyim. Şöyle bir 4 tane daha var elimizde. Havai fişek. Tecrübe yüzüğü 30 dakikalık üste gidenlerden. Efsun üçüncüsü oldu. Bu çok güzel. Saldırı 15. Bu da çok iyi. Benim işime yarıyor. İyi ki açıyoruz bu küçükleri o zaman. <laughs> Arkadaşlar saat an itibariyle 23.55. Şöyle bir envanterden bir sıra fazla ve bolca büyük var burada. Şimdi bir öldürüp karakter atacağım şehire geçip orada da diğerlerini göstereyim size. Ve şurada da şöyle bir full envanter artı şurada 3 sıra daha var. Burada da sadece büyük ve ortalar var. Küçükleri biliyorsunuz açtık. Yani gayet fazla bir açıma ulaştık. Artık parmaklarım yemin ederim hali mecali kalmadı. Bittim yani. Ama olsun, buna değdi. Bunlarla beraber artık hesabımızı dizeriz diye düşünüyorum. Fakat hemen satmayacağım. Neden hemen satmayacağıma da gelirsek. Birincisi şu an hem yebilerin bütün balıkların piyasası çok ölü durumda. Hem de balık sandıkları şu an muhtemelen 4-5 M'den falan gidecek. Ama eventten 3-4 gün sonra bunları 8M'e kadar satabiliyoruz. Son olarak balıkları da gösterdiğimi bilmiyorum ama 4 tane yebi, 2 tane palamut, 3 tane kadife, hamsi, ızgara falan filan cart curt, gerisi çok da önemli değil.
Baba okulu vallahi yapamıyorum baba. Kafam almıyor baba.
Evet arkadaşlar, şimdi günün okumalarına şuradan şöyle başlayalım. Öncelikle arka sayfamızdan bir tane araştırmacının özütünü okuyoruz ve üzerimizde ork dişi olup olmadığını kontrol ettim. Hemen şöyle bir gideyim, biyoloğumu vereyim. Biyoloğu verene kadar şuradaki lanet olası tılsıma bir efsun atalım. Evet, deniyorum. Ne geliyor? Böcek 15 geldi. Savunma 3. Çift Zodyak çok tırt geldi. 20 böceğe duracağım bu arada. Böcek yine 15 geldi. Savunma 3, düşüş 10. Yine tam bir efsun yok. Toprak 20 falan da gelse yine dururum ama. Toprak 15, buz 15. Bu ne ya? Çok tırt. Sağlık olsun. Biz bunu adam edemeyeceğiz herhalde. Yavaştan pazara koyma zamanı gelmiş. Şöyle bir diyalogumuzu da okutalım. Ork dişi geçti. Evet, 2 tane daha gerekli. Ayın 27'si bir günde kazanacağız. At evcilleştirmeyi okuyoruz. Yenilenmek iş falan filan dedi. Bu da neredeyse bitti dedi. Öfkeyi yakacaktır eminim. Eğitimi yine başarısız oldu. Sağlık olsun. Kalan beceri kitaplarını artık yarın okuyacağım. Yarın yeni bir mesaiden sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, 2 günlük boşluğun ardından ilk defa şöyle bir geri döndüm. 3. katta artık ikinci çarımızı attırmaya başlıyoruz 61'e. Bununla beraber sonunda artık kurtuluyoruz. Bu ETP işine falan da giriyoruz. Para derdini ortadan kaldıracağız gibi duruyor. Artık çarımız level atladıkça ara ara videoya girerim ben. Arkadaşlar hesabımızı şu şekilde 45 level attık. Şükür gelişiyor hızlı hızlı. Bakalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 35 dakikada 51 levele geldi karakterimiz. Birinci saatin sonunda 61 olur diye düşünüyorum. İnşallah olur yani. Bakalım, bakacağız, göreceğiz. Arkadaşlar ilk ETP çarımızı attık bu şekilde 61 level'a. Bundan sonrasını artık yavaş yavaş gün gün atacağım. <clears throat> Arkadaşlar şu şekilde 420 1 won karşılığında 420 tane pelerin alacağım. Şimdi gittik, adam pelerin <laughs> kalmadı diye kapattı. Bakalım, birisi de dedi ki bir posta kutunu kontrol et. Şöyle bir posta kutuma bakayım. Al işte. Ya ben gerçekten <laughs> neyse, kabul edelim. Kurtulamayacağız ya. Bak, hayatta öldüremeyeceğim bir şey varsa o da budur. Bak, metin2 ve posta kutusundaki 31 sayısı. Dedi ki <laughs> içime dokundun dedi, bir bakalım bu sefer ne atmış. 31 artı 69 yavrucuk atmış. Kabul edelim. Ama ben bunu şimdi açmasam mı? Porky vardı ya. Ama sağ olsun, gerçekten çok teşekkür ederim ben arkadaşımıza. Gerçekten gerek yok ama ufak tefek şeyler olduğu için kabul ediyorum. Büyük bir şey olsa etmem. Şaka şaka, artı doğru renk yollayın hadi. <laughs> Yepyeni bir metin2 gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir envanter ve genişletmesi indirime girmiş. 10 EP kadar düşmüş. Bende de 14 EP vardı. Aldım. Karanlık at gelmiş. Bu arada ben bunu seviyorum ama almayacağım. Olsun, sağlık olsun. Şimdi bende bir tane daha vardı. O yüzden şurayı şöyle açabiliyorum. Açtım. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Bu bir sıra bize çok yarayacak. Neye yarayacak? İşte yeşil iksir, mor iksiri orada tutarız. At resmidir falan filan. Gereksiz bütün her şey göz önünden uzak durmuş olur. ETP görevlerini alalım. Şimdi envanter genişletme şey de var. Etkinliği de var. O yüzden yapıştıralım gitsin bakalım. Arkadaşlar şöyle hayırlısıyla ilk metnimizi bulduk. 4.5K güzel bir hasarımız var. Gayet de hızlı kesiyoruz. Saldırı hızımız 160, daha mor yani yeşil iksir basmadım. İlk metinden alır mıyız? Oha, metin komple boş çıktı. Ya doğru, 40 level metni bu. Ben niye burada kesiyorum ki ya? Ben 61 oldum.
Sen malsın.
<laughs> Unuttum lan 61 olduğumu. Evet, bir metin daha bulduk. Bakalım buradaki metin hasarımız ne kadar. Şöyle bir her şeyimizi çağırmış olalım. Evet, 5.4 atıyoruz şu anda hasar olarak. Bereket versin. İlk metinden çıkanlara beraber bakalım. Hızlı saldırı, beceri kitabı ve kurnazlık taşını alıyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, bir metinin daha sonuna gelmiş olduk böylece. Bir bakalım buradan çıktı mı bir şeyler. Şöyle bir ejderha taşı parçasını gördüm. Beceri kitabımız neymiş bir bakalım şöyle bir. Evet, bakalım. Kıvılcım vuruşu. Burası bayağı kötüymüş. Burada başka bir şey var mı işimize yarayacak? Bakıyorum, göremiyorum maalesef. Şöyle bir ork dişini deneyeceğim. Ay, hoparlör, mikrofon bir şeyler uzak kalmış. 2 saat sonra tekrar diyor. Tamam, deneyelim 2 saat sonra. Bu arada arkadaşlar ben şeyde kasmayı bıraktım ya. Soğan mohan uğraşamıyorum. Buralarda arayacağım. Çünkü burada da etkinlik eşyalarını kazanabiliyoruz bu arada. Onu da bilgilendireyim. Buradan beceri kitabı atmaz. Taş atar. Taşın yanında işte envanter genişletme falan da atabiliyor yani. Onları da değerlendirin. Bir metini daha bu şekilde patlattık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yine çıkmamış. Yine çıkmamış. Şansımız yok ya. Hiç envanter genişletme alamadık. Şöyle bir beceri kitabımız var. Taşımız var. ETP'leri toplayayım. Devam edeyim. Şu eldiveni de çıkarayım. Süresi boşuna gitmesin. Arkadaşlar kardan adam etkinliği varmış. Elimizde şöyle bir kar tanesi sandığı oldu. 5 tane. İlk sandıklar açılır diyorum. Şöyle bir bilgi ekranını koyuyorum. Muhtemelen bunların ticareti yoktur. Aynen, ticareti yokmuş ama olsun. Bunları stoklayacağım. Daha sonra kullanacağım. Muhtemelen bir süresi yok bunların. Şimdi ilk 5 taneyi beraber bir açalım. Evet, açtım. Ne çıktı? Zihin taşı destesi 3 tane. Ne diyorsun? Evet, saldırı 3 tane. Harikasın. Kutsama parşömeni. Ha, o çökmüş, tamam. Hız iksiri 3 tane. O çok iyi oluyor bu arada. Ejderha fasulyesi bir tane. Bereket versin. Aa, etkinlik çok güzel lan. Ben bu etkinliğe katılırım. <laughs> İyi bakalım, birazcık deneyelim bunu. Şu şekilde bir tane daha metin buldum. Bambimiz de yanımızda. 8 tane çorabımız var. Bakalım bir metinden kaç tane çorap elde edebiliyoruz. Evet, 8'den 15'e kadar ne yapar? 9 tane düşürmüş olduk bir tane metinle. Çok güzel bir değer bence. Bu etkinliğe uzun uzun katılalım. 40 gün kalacakmış. Bu şekilde çarlarımız için çok güzel geliştirmeler elde edebiliriz. Arkadaşlar şu şekilde 800 tane pelerin aldım. Bunun sebebini şimdi açıklayacağım sizler için. Hem 3. kata biliyorsunuz ki çar hazırlıyorum ben. Hem de şu etkinliğe katılmak için aldım. Bunu bol bol katılmak istiyorum. Bakalım 3. katta komple kar topuna çevirirsek ne oluyor? Hadi bunu bir deneyelim. Arkadaşlar şöyle oldukça kalabalık bir oda buluyorum. Şurayı bir pelerinle alalım üstümüze. Şunu da şöyle yapalım. İkinci sayfaya koyalım. Şöyle bir çektim hepsini. Evet, şimdi şunu bir denersem ne olacak acaba? Yapacak mı hepsini kar? Çok merak ediyorum şu anda. İnşallah hepsini kar yapar.
17 dakika sonra tekrar deneyin diyor. Ha, 17 dakika sonra tekrar deneyeyim. Bu arada ben şunları biraz kasayım. Arkadaşlar şöyle bir süre doldu tahminen. Bir oda bulalım bakalım hemen. Şöyle bir denemelik olsun bu da. Şöyle bir deneyelim. Bir pelerini attım şuraya. Şöyle bir simyamı açayım. Şimdi bütün slotlar etrafımda. Şöyle bir basıyorum. Yaptı ama kaç tane yaptı bilmiyorum. Az yapıyor ya. Belirli bir sayısı var galiba. Buna bir sınırlama getirmişler. İyi de olmuş. Çünkü diğer türlü 500'lü 500'lü binli binli kasardık. O da olmazdı. Ama az atıyor ya. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane mi attı yine? Çok az. Niye 5 tane atıyor ki? Tuhaf. Gerçekten tuhaf. Neyse sağlık olsun, 5 tane olsun ya. Önemli değil. Bunları da bir açalım. Şöyle bir bakalım. Bilgi ekranını açayım unutmadan. Şöyle bir ortaya doğru alayım. Siz de görebilin. Evet. Hız iksiri. Buna bayılıyorum. Hız iksiri olur. Ejderha tanrı savunması kesinlikle olur. Saldırı iksiri olur. Parşömen olmaz. Çöp. Fasulye olur. 5 tane sandık ne ara bitti. <laughs> Maşallah. Aa, bir tane okey vardı. Onu açtım. Ölümcül gücün yüzüğü çıktı. Harika. <laughs> Arkadaşlar benim bir de yan karakterim vardı. Bir tane yaptım. Bununla da yapacağım görevi. Bunda skill'lerin hiçbir önemi yok ama beraber bakalım istiyorum. Şöyle çekeyim ortaya doğru. Siz de görün. Şu an 6. Şöyle biraz daha verdim. Kaç oldu? 12. 15, 16, 17 dedim. Yandı. 18 diyelim. 18 de geçti. Olsun, kayıp olsun, bunlar da hiç önemli değil. Şöyle şuna da bir bakalım. 14, 15, 16, 17 dedim. 18'de mi? Bu da mı 18'de? Tamam, şunları şöyle bir açalım öncelikle. Hepsi lazım olabilir. Kalanını kılıç çevirmeye veriyorum. Bu da master oldu mu? 19'da oldu maşallah. Nur topu gibi <laughs> 4 skill kaybı. Ama hiç önemli değil. Çünkü ETP çarı. Hiçbir önemi yok. Ben şu şekilde yan çarımdaki görevleri de yapıyorum. 17-11 ile takaslıyor mu? Takaslamıyor. Niye böyle yapıyor ya? Kaç tane istiyor acaba bu daldan? Neyse sağlık olsun. Bir yapalım bakacağız ya. Öğrendim. 12 tane dal yiyor. 12 tane de bundan yiyor. Evet. 12-12 yapmadan vermiyor. Son bir tane kaldı. Onu da alacağım, yatacağım. Yarın kullanırız bunları. Oyun içinde metin falan farmlarken. Bugünün ork dişini vermemiştim. Onu da şöyle bir vereyim ben. Evet, ork dişlerini topladın. Sagi'nin ruh taşı diyor. Şimdi git, işin gücün yoksa Sagi'nin ruh taşını düşür. Ben uğraşamam, gider pazardan alırım.
İki hava bir ekran senden gelecek Tayfun.
Arkadaşlar Noel sandığı depoya koyulmuyormuş. Onu şuradan açalım. Ruh taşı çıktı. Bana hep bu çıkıyor zaten. Olsun, bunu da böyle yere atalım. Bir değişiklik olsun. Gelen birisi toplar şimdi zaten. Bir 10 ateşli savaşçı kaskı düşürdüm. Onu satacağım. Eşyaları bir depoya koyayım.
Diğer ben.
Bakayım ondan sonrasına.
Eyvallah.
Şu şekilde 8'e Mejinugi'yi alıyorum. Hiç uğraşamayacağım yani. Bir tane de şu şekilde bir Noel sandığımız var.
Gece de
Bunu da açıyoruz. 50k para geliyor. Bugünlük çöp. Şöylece Bekko'ya geliyorum. Sanırım bitti. Oyun görevleri, biyolog görevleri diyelim. Biyolog, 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 biyolog görevleri gitmiş. Şöyle bir karakter değişikliği, çıkış mıkış yapayım. Bir gireyim. Günlük hediyemizi alabileceğiz sanırım. Bu arada arkada Valorant oynuyorum bir yandan. Onun da sesi geliyor size.
Şöyle bir bakalım, eğer şu artık günlük hediyemizi alabilir miyiz?
Lan A'da Sait abi.
Teşekkürler. Ücretsiz teslim al dedim. Tanrısal ejderha paketi mi?
Spike yerleştirildi.
Ne? Şöyle bir bakmak istiyorum. 3 tane atak. Bekçiler tılsımı 3 günlük geliyor. Güneş özütü Ö. Bu güneş özütü Ö'yü çok güzel değerlendireceğim. Bundan emin olabilirsiniz. İyi, çok güzel. Bereket versin. Şu an var ya, şurası için Valo'da AFK kalıyorum.
Orada.
Hızlıca şuradan şey yapmam lazım. Nerede lan o yıldızlar?
Odin kolay kanka.
Ay lütfen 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 lütfen.
Karan böyle çok gidiyoruz onda ya.
Hop. Tamam tamam. Kaç tane? 7-8 tane var burada. Hemen doğarız. Hallederiz işimizi. Şimdilik şöyle bir Valorant izleyin. <laughs> Kısa bir Valorant.
120 Reyna can çekiyor.
Spike A'da düştü. Dinlen.
Reyna hemen önümde gördünüz.
Oraya bir bomba gider reis.
Tamam, öldüğüme göre hemen şuradan. Yapma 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 yapma. Tamam, toplamadı adam. 1 2 3 4 5
Son 30 saniye.
Helal olsun.
6 7. Zihin taşı kağıdı düşmüş bir de, onu geç.
Çok yalan attı lan, o ne amına. He.
7 tane, bereket versin.
En son benim yüzümü görecek.
Teşekkürler.
Şu.
Şöyle ben bir silahlarımı alayım bu arada. Şöyle şuradan da şunları bir toplayalım. Tamam. Şöyle açıyorum. L bilgi.
Direkt at orada, direkt at.
Hızlı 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 hızlı. Saldırı çok güzel. Fasulye güzel. Hız iksiri çok güzel. Parşömen çöp. Şarap çöpün çöpü. Savunma çok güzel.
Oto ES'yi ayarlar hilesini amına.
Saldırı çok güzel. Şöyle elimizde 6 tane daha var. Şunları da bir açalım. Bakalım ne çıkıyor buradan da. Biraz daha markamız olursa harika olur. Bunları da az önce topladım. Böyle bir parşömen. Bayağı bir parşömenimiz oluyor. Zihin taşı destesi de güzel. Efsun'da M. Evet, bağlı Efsun çıktı. Bu iyi oldu. Küçük kutsama, o kötü oldu. Yine zihin taşı destesi çıktı. 9 tane oldu bu şekilde. Gaya yapmak için güzel bir zaman ama etkinliğin 40 gün olması Gaya'yı bayağı öldürecektir. Hani Gaya'dan artık 30 won'un altında olur diye düşünüyorum. Yeni bir günden daha hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok yorgunum, fazla bir vakit ayıramayacağım. Ama yine de şunları açmadan, size göstermeden gitmek istemedim. Şöyle bir bilgi ekranına gelelim, hemen şurayı bir açalım. Bakalım şöyle bir neler gelecek elimize. Saldırı markası, hız iksiri, bunlar güzel. Parşömen kötü, zihin taşı destesi olur. Şarap kötü, deste kötü. Fasulye güzel, basılacak simyalar çıkar. Savunma çok iyi. Evet, bakıyorum liderin kitabı, savunma, atak lazım. Daha fazla atak istiyorum aslında. Şöyle biraz daha bakıyorum. Güzel bir şey.
Abi Efsun mefsun at bari. Liderin kitabı nedir ama ya? Şunu şöyle alalım. Hız iksiri, hız iksiri, parşömen. Bari saldırı markası at. Baksana ya. Çok az yani saldırı markası bu kadar sandığa. Savunmayı çok atıyor. Efsun hiç atmadı mesela. Hiç Efsun atmadı. 15 tane savunma markası. Aslında bedensel için savunma markası daha iyi ama küçük kutsama olmuş 2 tane elimizde. Bereket versin diyelim. Şuradan şu zihin taşı destelerini de açalım şöyle bir. Şuradan da şey yapalım. Gayamızı yükseltelim. Elimizde şu anda 90 tane gaya var. Gaya tüccarından hemen şöyle hızlıca yapalım. Maşallah. Hiç geçmedi. Şu dakikaya kadar 2 tane geçti. 2 tane geçti. <laughs> Şaka gibi. Evet arkadaşlar, size gösterdiğim son balık içerikleri vesaire derken benim şöyle 2.79 burada, yaklaşık olarak 2.95'te burada, artı bir de 800 adet pelerinimiz vardı. 2 won da orada vardı. 2, 4, 6 sanırım 8 won falan bir para yapıyor. İyi bir para olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu parayı savaşçıma aktaracağım. Bakalım buradan sonra ne yaparız bilmiyorum. Bu arada şu bize hediye gelen simyaları sordum ben. Satabilirsin dediler. Aslında hani ayıp olmasın diye takmak istiyordum. Üstümdeki parayla Mitsi set de yapabilirdim ama beta map'te vesaire bizi taşımayacaktır bu Efsun, yani pardon simyalar. Taşımayacağı için de bunlardan kurtulup daha böyle Mitsi Grena'ya döndürürüz ikisini. Biraz daha ekleyip. Yani en azından şimşekli eşyaları da yavaştan çözmeye başlarız. Aniden şöyle bir karar aldım. Hemen göstereyim. Bir 19M içinde bıraktım. Alelacele aklıma geldi. Hemen şu işi bir yapacağım. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Şu şekilde ejderha taşı arındırma dediğim en güzel totem totemsizliktir diyorum. Vuruyorum ve bakalım. <laughs> Mitsi Grenalar şöyle 7.5'tan başlıyor. SP absorbeliler 7.20'den diyelim. Hala kar etme şansımız var. O yüzden Allah'ın hakkı 2'dir deyip bunu da alıyoruz şöyle. Evet şöylece Kamburg aman simyacı kardeşimizin yanına geldik. Beni üzme ne olursun. Bak gerçekten çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Sen şerefsizsin oğlum. Sen şerefsizsin sen. Sen şerefsizsin. Arkadaşlar daha fazla zorlamayacağım. Zaten param da yok. Ben elimdekileri satıp deminden şimdiye geleceğim. En iyisi öyle olsun. Pazarımı bu şekilde kuruyorum. Şöyle şunlar bakıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Deminden şimdiye geleceğiz. Hiçbir kar zarar yok. Sadece arkadaşların hediyesi boşa gitmiş oldu. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Denedik. Başaramadık abi. Arkadaşlar bu pazarı da bu şekilde açıyorum. Bayağıdır güzel bir içerik üretemiyorum ya. Mental olarak bir Yorgunluğum var galiba. Neyse şöyle bir fiyatları göstereyim. Şu şekilde büyükleri kurdum ucuz yollu. Bir tane gümüş okeyimiz var. Şöyle bir 15 ateşli bileziğimizi hala satamadık. Sürünüyor pazarda. Geri kalanlar da bu şekilde. 158 emlik bir satışımız daha var. Bakalım hayırlısı diyelim. Yarın görüşürüz herhalde. <clears throat> Arkadaşlar ben artık bu level'larda takılmak istemediğime karar verdim. Sıkıldım. O yüzden şöyle bir pazarımı açabilirsem Allah'ın izniyle size de göstereceğim ama evet şükür hallettik. Şu şekilde ateşli setimizi pazara koyduk. Sebebini söyleyeyim. Neden 61'den 75'e kasmadan koyduk? Çünkü kuzenlerimde ateşli eşyalar var. Birebir aynı. 5 kritikliler vesaire var hepsi. Dayanabilecek kadar yetiyor. O yüzden de ateşlileri satacağım. Onlardan emanet alarak kullanacağım. Onlardan emanet aldığım ateşlerle önce ETP çarlarımı bitireceğim. Sonra bu çarı 75'e kasıp kurtulacağım. Çünkü sıkıldım. Cidden sıkıldım. İnşallah her şey hayırlısıyla yolunda gidecek. Şu şekilde karakterimizin üzerinde 8 won 80 M paramız var. Pazardaki eşyalarımızla beraber oldukça yükseleceğini düşünüyorum. 5 tane kar tanesi değneğimiz kaldı. Birazdan kuzenimden eşyaları rica edeceğim. Sonra tekrar artık level kasmaya döneceğim sanırım. Arkadaşlar şu şekilde 800 adet daha pelerin alıyorum. Kalıyor 6 won 80 M paramız. Sebebine gelirsek dediğim gibi diğer çarları da 61'e atmam lazım. Bu pelerinleri diğer çarlarımı 61 level'a atarken kullanacağım. Gün be gün zaten halletmeye çalışıyorum. Bu arada kameram kayıyor. Artık bantlar tutmamaya başlamış. Şimdilik şöyle dursun. <laughs> Yeni bant takayım ben oraya en iyisi. Öyle yani. Bakalım şimdi nasıl olacak bilmiyorum ya. Bu sıralar biraz da kabak tadı vermeye başladı.